Dün gece mehtaba dalıp hep seni andım, seni andım. Dün gece mehtaba dalıp hep seni andım, seni andım. Öyle bir an geldi ki mehtap, seni sandım mehtap, seni sandım. Öyle bir an geldi ki mehtap, seni sandım mehtap, seni sandım. Sevgili rüyana mı aldın beni birden, beni birden? Sevgili rüyana mı aldın beni birden, beni birden? Öyle bir an geldi ki mehtap, seni sandım mehtap, seni sandım.
Öyle bir an geldi ki mehtap, seni sandım mehtap, seni sandım.